Source 2, Counter-Strike 2 nerede, ne zaman, nasıl? Tam 11 yıldır CSGO oynuyoruz ve yakında vedalaşıyoruz. Çin tarafında ve Twitter'da CSGO güncellemelerini ve güncelleme dosyalarını önceden sızdıran bu iki hesabın tweetlerine göre Source 2 yani Counter-Strike 2 erişimi 14 Haziran'da tamamen herkes için açılmış olacak. Zaten bunlardan önce 22 Mart'ta Counter-Strike 2 ilk duyurulduğunda yaz aylarında çalışmaların biteceğini ve erişimin tüm oyunculara açılacağını duyurmuş. Haziran geldi, yani yaz aylarındayız. Yani güncelleme yakında. 14 Haziran diyoruz çünkü Twitter'da güncelleme dosyalarını önceden sızdıran fengyuanshi adlı kullanıcı Çin komünitesinden aldığı duyumlara ve güvendiği birkaç kaynaktan aldığı bilgiye göre 14 Haziran tarihinden emin olduğunu ve büyük güncellemenin o tarihte olacağını söylüyor. Daha önceki güncellemeler hakkında gün veya içerik olarak doğru paylaşımlarda bulunan Feng Yuanshi'ye güvendiğim için 14 Haziran tarihini ben de mantıklı buluyorum. Bu video ile birlikte kanalda yaptığım kaçıncı Source 2 güncelleme videosu olacak bilmiyorum ama takip ettiğim birkaç kaynak ve sosyal medyadan edindiğim bilgilerle size güncel videolar hazırlamaya çalışıyorum. Ancak videolarımı izleyenlerin çoğunluğu kanalıma abone olmayanlardan oluşuyor. Videoya devam etmeden abone olursanız çok sevinirim. Hadi devam edelim. Diğer yanda bir kanıt olarak HackerOne sitesi var elimizde. HackerOne sitesi belirli ücretler karşılığında anlaştıkları firmaların oyunlarını inceleyen, kurcalayan ve herhangi bir hata, bug, sorun bulurlarsa firmaya bildiren ve oyunlardaki hataların çözülmesine yardım eden bir firma. Bu şirket ile bizi ilgilendiren kısım ise CSGO'nun yapımcısı Valve'in HackerOne anlaşmasını 14 Haziran 2023 Amerika saatiyle sabah 10'da sonlandıracağını ve oyunla ilgili herhangi bir hata, bug çalışmasını artık yaptırmayacağını duyurmuş olması. Yani Valve için 14 Haziran'dan sonra CSGO'da olan bug'ların, hataların bir önemi olmayacak. Bu ne demek? 14 Haziran'da CSGO ile işimiz bitmiş olacak demek. Bu da güncellemenin 14 Haziran'da gelebileceğini gösteren önemli kanıtlardan biri. Ayrıyeten 14 Haziran diyoruz diyoruz ve 14 Haziran tam çarşamba gününe denk geliyor. Geçtiğimiz günlerde Twitter'da gördüğüm bir grafik geldi aklıma. CSGO'ya büyük küçük gelen güncellemelerin hepsi tarih olarak sıralandığında güncellemelerin çoğu ya çarşamba ya da perşembe günü gelmiş. 14 Haziran'da çarşamba gününe geliyor. Yani 14 Haziran olma olasılığını arttıran başka bir detay daha var. Dediğim gibi 11 yıldır aynı oyunu oynuyor. Gelecek güncelleme sadece Source 2 güncellemesi mi olacak? Oyunda nasıl değişiklikler olacak? Yeni oyun modları, yeni grafikler, yeni fizik modları, özellikleri ve baya baya yenilikler duyuruluyor, sızdırılıyor. Ancak baktığımızda en büyük yenilik oyunun fizik ve grafik yönünden olacak. Çünkü CSGO 2011 yılında çıkmış olsa da 2004 yılında yapılmış bir oyun motoruyla çalışıyordu. Source 1 ile çalışıyordu. Her ne kadar Source 1 motoru ve CSGO'nun kendisi onlarca, yüzlerce kez güncelleştirilmiş ve geliştirilmiş olsa da kaynak olarak baktığımızda eski bir oyun motoruyla yapılmış bir oyun. Eski bir oyun CSGO. Yeni güncellemeyle, yeni oyunla birlikte ise rakibi Valorant'ı gölgede bırakacak grafik ve ışık güncellemeleri, 64 ve 128 tiki dinlemeden direkt olarak tick sistemini ortadan kaldıran yeni bir tick sistemi, smoke modellemeleriyle tanıtılan yeni fizik motoru ve fiziksel hareketler Source 2 ile gelecek ve bizi en çok etkileyecek olan özelliklerden. Şimdi Şimdilik oyundaki haritalar, bıçaklar, skinler herhangi bir değişiklik veya veri kaybı olmadan yeni gelecek oyuna aktarılacak. Eğer CSGO'da Prime yani seçkin bir hesabınız varsa yeni oyuna aktarılacak yani. Ancak seçkin hesabınız yoksa oyunu oynamanız yine ücretsiz olacak. Ancak drop sisteminden faydalanmak ve seçkin maçlar atabilmek için Prime güncellemesini para vererek almanız gerekecek. Gelecek yeni oyunla birlikte FPS arttırma, smoke taktikleri, oyun içi güncellemeler ve haritalara ait detayları, taktikleri güncel olarak sizle paylaşmaya devam edeceğim. Bana destek olmak ve yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim.